Yok.
Arkadaşlar merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün...
Duymuyoruz ki seni biz.
Oy.
Masken var ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün okula ilk gün.
Evet, okulun ilk günü arkadaşlar. Melek şu anda okula gidecek.
Doğru düzgün gidemediğim için okula ben memnun değilim. Doğru düzgün okula gidemedim.
Melek
Yıllar geçip geçti. Doğru düzgün öğretmenimi de göremedim. Arkadaşlarımla teneffüste konuşmadım.
<laughs> Melek okulunu ve arkadaşlarını çok özledi. Sizin gibi eminim siz de çok özlemişsinizdir. Ve şimdi efendim?
Baba sen maskesizsin. Baba sen maskesizsin.
Evet, ben okula girmeyeceğim için maske takmadım.
Tamam.
Seni bırakıp biz geri döneceğiz. Okulun ilk günü diye Melek'e eşlik ediyoruz arkadaşlar. Melek kendi başına gidip geliyor yoksa
Aslında 7.30'da çıkıyorum.
okul.
Babam dedi ki neden gideceğim?
Evet. Okul girişleri çünkü çok farklı olduğu için.
Anne.
Öğretmenin gelmiş bak, öğretmenin orada gidiyor.
Öğretmen.
Sanırım o mu öğretmenin? Evet.
Bakayım aynen o. Yok bakayım. Evet o. Gördüm aynen.
Evet. Meleği arkadaşlar uğurlayacağız biz şimdi. Sonra çok fazla kalabalığa girmeyeceğiz. Gel buraya, gel buraya gel. Gel bize hoşça kal demeden nereye gidiyorsun? Gel bir öpelim seni. Öpelim Meleği, öpücük arkadaşlar. Hadi. İyi dersler. Kendine iyi bak. Vural Efe'yi de öp. Dikkat et kendine, tamam mı? Haberleşiriz. Hadi hoşça kal. Ne oldu? Gitti abla, gitti. Heh. Gitti abla. Sen kaldın, hayır. Sen kaldın. Biz de gidiyoruz. Biz de gidiyoruz. Evet arkadaşlar, İstiklal Marşı okunacak.
Babama kadar götüreyim mi?
Melek orada sırasına geçti arkadaşlar. İstiklal Marşı okunacak şimdi.
Gibi değil mi?
6'da kalktı, uyumuş, hazırlanmış. Haydi anne, haydi anne. Ben büyük
Şöyle atayım.
Arkadaşlar Melek tam da burada şu anda. Görüyorsunuz Melek'i. Meleği görüyorsunuz arkadaşlar. Tam da burada Melek şu an. Arkadaşlarıyla buluştu. Gayet keyifli zaman geçirecek artık. Okulu çok özlemişti. Siz de videomuzu izleyip like koyup kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Siz de okulu özlediyseniz yorumlara yazın. Evet Vural Efe. Ablan gitti, seninle kaldık videoda. Hoşça kal yap bize Vural Efe. Bay bay. Bay bay. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Arkadaşlar şu an Vural Efe ile birlikte Meleği okuldan almaya gidiyoruz. Okuldaki ilk gününü tamamlamak üzere Melek. Şu an bizi aşağıda bekliyor olabilir kapıda. Şimdi gidiyoruz. Bakalım Melek nasıl geçmiş günü, neler yapmış okulda. Onları göreceğiz. Çok kapalı her taraf. Her taraf kalabalık Meleğin içinde okulun önü. Şu an zaten çıkıyor öğrenciler. Vural Efe.
13, onlar.
Dışarıda çok mutlu Vural Efe. Hiç hiç sıkıntı çıkarmıyor bize. Gayet keyifli bir şekilde geziyor şu an. Şimdi burada görüyorsunuz öğrenciler sırayla geliyor şu an.
Öğretmen yok, öğretmen yok, herkes öğretmen yokken böyle bağırıyor.
Bekliyoruz Meleği şimdi.
Vural Efe, Melek gelecek, abla gelecek. <laughs> Abla gelecek şimdi, ablayı alacağız biz buradan. <laughs> Hadi sen keyifli keyifli otur bakalım. Güneşliğini de indirelim. Güneş de gelmesin sana. Böyle güzel güzel otur orada. He, C. Hadi nerede Vural Efe? C. <laughs> Hayır yeme, arabayı yeme yeme. Acıktın mı sen? Sen acıktın mı bakayım? Hadi gidelim ablayı almaya. Şu an bu gelen sınıf Meleğin sınıfı arkadaşlar. Burada Meleği orada görebilirsiniz belki. Öğretmen orada. Bekliyoruz şu an Meleği biz burada. Gelecek. Bakalım Meleğin okulu nasıl geçmiş. İlk günü neler yapmış onları öğreneceğiz. <laughs> Melek geldi arkadaşlar yanımıza.
Arkadaşlar babam ben tek alacak sanıyorum, koptu sırtım.
Ne oldu çantan?
Yeni kitaplar verildi.
Yeni kitaplar verildi. Hemen 6 tane kitap taşıyorsun.
6 kitap taşıyorum.
Bunu hemen arabaya koyalım.
Pardon 8.
Arabaya koy bunu. Onu elinde taşıyabilirsin.
8 kitap taşıyorum. Sırtım koptu.
Nasıl geçti?
İyi geçti.
Güzel miydi?
Güzel.
Yoruldun mu bugün?
Yani yoruldum. Ayaklarım ağrıyor.
Efendim?
Ayaklarım ağrıyor.
Ayakların neden ağrıyor?
Ne yapıyorsun? Ağzına su dök.
Sıcaklamış. Gidelim mi o zaman yavaş yavaş? Çok koktu.
Duman geldi.
Evet. Anlat bakalım nasıl geçti bize? Nasıl geçti ilk günün? Gel neredesin?
İyi geçti.
Ha?
İyi geçti.
Güzel geçti mi?
Aynen.
Ödev verdi mi öğretmen?
Yok bugünlük yok. Tam kitaplarımız tamamlanmamış.
Bugün. Tamamlanmamış. Kitaplar eksik mi geldi?
Bilmiyorum ki öğretmen öyle dedi.
Olabilir. Tam tamamlanmamıştır. Bitirdin madem bugünü.
Yarın da var arkadaşlar.
Sevindin mi?
Ayaklarım kopuyor şu an.
Sevindin mi arkadaşlarınla kavuştuğun için?
Evet. Ama
Özlemiş misin sınıfını, öğretmenini? Bize söylemek istediğin bir şey var mı? <laughs> Çok yorgunsun belli. <laughs>
evet. <laughs> Yok.
Var mı bize söylemek istediğin bir şey?
Son ders suyum kalmadı. Bir de teneffüs günü teneffüse koşuyoruz biz. Son ders suyum kalmadı. Ben su. Aşağıda su çeşmesi var ama pis.
İçemedin mi? Son derste suyun mu kalmadı?
Aynen su.
Çok içtin o zaman.
Evet çok
Çok mu koştun aşağıda? Çok mu oynadın? Çok oynadınız. Ondan dolayı susuz kaldın sen.
Evet su.
Peki bakalım o zaman. Evet, söylemek istediğin son sözlerini alalım. Ondan sonra da videomuzu kapatsak.
Bay bay yapmak istiyorum.
Bay bay yapmak istiyorsun
Toz yerine oturabilir miyim?
ama bay bay yapmak istiyorsun ama yapacak gücün yok. Öyle mi?
Evet.
Hadi buradan çıkalım.
Toz yerine oturabilir miyim ablacığım?
Ural Efe bak burada ne güzel. Evet, keyifli keyifli kendi <laughs> geziyor. Oo. <laughs> Bir şeyler anlatıyor da.
Evet abla geldi. Abla geldi.
O zaman bize ikiniz birlikte bay bay yapın.
Bay bay. Bay bay.
Bay bay. Hoşça kalın.
Bay bay Efe.
<laughs>
Bay bayı biliyoruz ama yapmıyoruz.
Evet.
Bay bay.
Hoşça kalın. <laughs> Sizi seviyoruz arkadaşlar.
Evet bay bay.
Hoşça kalın.